Kadın budu köfte. 8-10 kişilik. Hazırlık süresi 15 dakika. Pişirme süresi tavada 5-6 dakika. İç malzemeler: Kıyma 1 kilogram. Soğan 1 adet. Sarımsak 4 diş. Un 1 su bardağı. Yumurta 4 adet. Maydanoz yarım demet. Pirinç 1 su bardağı haşlanmış. Sıvı yağ 1 su bardağı. Tuz ve karabiber. Tavaya 1 çorba kaşığı sıvı yağ dökün ve kızdırın. 1 adet soğanı ince ince ve küçük küçük kıyın. Yağ kızınca doğradığınız soğanları tavaya ekleyin. 1 kilogram kıymanın yarısını tavaya koyun. Diğer yarısını da derin çukur bir kaba koyun. Kıyma ile soğanları iyice karıştırarak kavurun. Yarım demet maydanozu ince ince kıyın ve kıymayı koyduğunuz kaba ekleyin. 4 diş sarımsağı küçük küçük doğrayın. Sarımsakları ve yeterince tuzla karabiberi de kaba ekleyin. Haşlanmış 1 su bardağı pirinci kaba boşaltın. Kıymayı bir tabağa alın, soğutun. Kıyma soğuyunca kaba ekleyin ve iyice yoğurun. Bir adet yumurtayı kırın ve yoğurmaya devam edin. Yoğurma işleminiz bitince köftelere şekil vererek bir tabağa dizin.
Ayrı bir tavaya 1 su bardağı sıvı yağ dökün ve kızdırın. Bir kaba 1 su bardağı unu dökün. Diğer bir kaba 3 adet yumurta kırın ve güzelce çırpın. Hazırladığınız köfteleri önce unlayın, sonra yumurtaya banın. Yağ iyice kızınca köfteleri kızartabilirsiniz. Önceden pirinci bol suda iyice haşlayıp suyunu süzün. Kıymaların daha çabuk soğuması için dilerseniz tavadan bir tabağa aktarabilirsiniz. Köfteleri kızartmadan önce bir tabağın altına peçete koyun ve kızaran köfteleri peçetenin üzerine koyun. Köftelerin yağlarını iyice emdirin. Dilerseniz patates püresi veya ıspanak püresi ile servis yapabilirsiniz. Köftelerin yanında patates kızartması, domates dilimleri ve maydanoz servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.